Selam arkadaşlar, yeni bir videodan merhaba. Bugün neredeyiz? Kadıköy'deyiz. Bizim için zaten farklı bir şehir gibi. <laughs> İki saatte anca geldik cumartesi günü Beyoğlu'ndan Kadıköy'e. Bakalım burada sokakları gezeceğiz biraz. Ee, bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Onları da size göstereceğiz.
Evet, iki saatte anca geldik. Gerçekten bir il değiştirmiş kadar olur.
Evet, park yeri bile bulamadık. Ya park yeri dediğimiz ücretsiz olarak demiyoruz. Ücretli otoparklarda yer bulamadık. Bakalım. Anca zor. Ee, birkaç sokak gezdik, dolandık. Döndük, dolaştık, aynı yere tekrar <laughs> geldik. Sonunda bir otoparkta yer bulduk. Başlayalım o zaman videoya. Çilek Sokağa gideceğiz. Ama tabii giderken arada farklı yerler görürsek gideriz.
O zaman ilk durağımıza devam edelim.
Gösteririm.
Geçelim o zaman.
Evet. Evet, şimdi e, makarna yemeye geldik. Karnımız aç. Burada Kadıköy'de hep önünde sıra olan bir yer var değil mi? Her geldiğimizde öyle görüyoruz. Akveren makarna.
Bu sefer bu sefer kendimize kıyacağız, gireceğiz inşallah.
Şimdi <laughs> kendimize kıyacağız, sıraya gireceğiz. Zaten nerede sıra orada biz. Hadi bakalım gidelim.
Evet, bu, bu, bu açlıkla girmezsek daha girmeyiz herhalde.
İnşallah güzeldir.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi çıktık makarnacıdan. Güzeldi, gayet lezzetliydi. Mac and cheese o kadar güzel değildi. Gerçekten beğenmedim yani o kadar. Ama şey, domatesli ve fesleğenli makarnası çok güzeldi. Senin?
Mantarlı gayet güzeldi. Mantar parçacıkları falan bayağı büyüktü. Sosu da lezzetliydi. Mac and cheese'i ben de çok fazla beğenmedim. Onun dışında iyiydi, güzel mekandı. Gelinebilir.
Evet. Şimdi Çilek Sokağa doğru gidiyoruz. Oğuz, <laughs> Çilek Sokağa gidiyoruz ama biraz kendi ayağına sıkıyor gibi.
Bir risk aldık ama.
Güzel bir şey olursa alırım.
Evet, bizde olmayan kullanışlı güzel bir şey olursa alırız.
Beğendiğim bir şey olursa alırım. Geldik kalabalık sokak, Çilek Sokak. Bakalım güzel şeyler var mı? Normalde güzel şeyler oluyor. Yani nadir. Daha çok böyle defolu ürünler falan da oluyor. O yüzden genelde şeyler, kapı önündekiler uygun oluyor, defolu oluyor ama mağaza içerisindekiler pahalı oluyor. Şuradan tişört bakacağım.
Oşo yazıyor. Oşo yazıyor.
Hı.
Ama ne kadar dandik.
Normalde orijinali ne kadar acaba?
Çok pahalı.
Ama şey de var. İçlerinde kaliteli ürün de var.
Evet. Tabii ki de var. Ama bu kaliteli değildi yani. Şu an bu baktığımız kaliteli değildi. Ben biraz ekrandan kayboluyorum. Çünkü bazen <laughs> bir şey bir şey görünce çat diye gidiyorum ben. <laughs> Oğuz'a hiçbir şey demeden pat diye.
Hedefe odaklanan şey gibi, roket gibi, füze gibi hemen.
Ha, hemen çıkıyorum bir anda ekrandan. Şunlar nasılmış bakayım. Herkes şey alıyor böyle Kore ürünleri vesaire. Bilmem ne. Böyle AliExpress'te satılan farklı makyaj ürünü. Mesela bak beyaz eyeliner gelmiş. Yüz gerdirme bandı falan. Buraya gel bakalım neler varmış. Ama bunlar niye bu kadar kalın ya?
Daha şey yaz sezonu girmedi herhalde.
Ne alakası var? Kısa kollu kışın mı giyeceğim? Bu kadar kalın olmaz. Şunlar. Aa bak bunlar ince. İyi güzel.
İstersen alalım.
Neyse biraz daha bakalım. Ay Oğuz, ben bakınca insanlar bakıyor biliyor musun? Pazar alışverişine <laughs> çıktık. Bana bu elbiseler ne kadar güzel. Kendime şey elbise buldum. <laughs> Bu renk bana yakışıyor biliyor musun?
Ama güzelmiş.
Evet, aşağı doğru bol.
Evet güzelmiş ama. Ben de beğendim.
Beğendiysen alalım.
İstiyorsan al.
Ya kameraları oynama Oğuz. Kameraları oynama.
Kapat kapat.
İstiyorsan al ha. Sen kamerayı hiç kapatma. Tamam. Biz alışverişe böyle devam edelim.
<laughs>
Çünkü istediğimi aldırıyorsun bana. Ah ah, trençler dört yüz elli T L.
Çok büyük dolandırıldık.
Verdiğin iki bin T L'ye artık
Çok büyük dolandırıldık.
yıllarca ağlarsın.
Evet, iki bin T L verdik. Yazık. <clears throat>
Ama güzel.
Evet, aynısı dört yüz lira.
dört yüz elli.
Biraz daha araştırsak dört yüz liraya buluruz.
dört yüz değil.
Ya da biraz pazarlıkla.
dört yüz. Ay ne bileyim, o zaman bakmadık ki hiç.
Dik.
Sonuna, sonuna doğru gel. Zaten çok erken gelmedik.
Evet, sonu da böyle bitiyor.
Ben çok çalışmayı sevdiğim için cumartesi de çalışıyorum. Cumartesi günü de çalıştığım için bugün saat üçte çıktım, anca gelebildik.
Bir de biraz kötüydüm.
Çok trafik vardı.
Hastaydım. Hadi dönebiliriz. Bitti. Yolun sonu. Yukarı doğru tekrar alamıyorum. Bak arkadan reklam sesi duydun mu? Ne diyor? Evet orası burası. Çilek otuz üç. Tamam canım. <laughs> Ünlü olacaksın merak etme. Şu an bizim yüz yirmi tane abonemiz var.
yüz yirmi altı.
yüz yirmi altı. Belki bir, bu videoyu koyarken yüz yirmi beş olur.
Evet, genelde yüz yirmi beş yüz yirmi altı arası gidiyor.
O tişörtü alsam mı almasam mı?
İstiyorsan al.
Elbiseyi alsam mı almasam mı? <laughs> Tişörtü istiyorsan al, elbise de.
Neyse şu ana kadar iyi geldik.
De, dedi, dediğim gibi şey, e, dışarıdaki ürünler ucuz ama çok kaliteli değil.
Bir şey almadan geldik.
İçerideki ürünler de çok pahalı. Yani eskiden iyiymiş, güzelmiş. Şey gibi mesela İstiklal Caddesi'nde de var. Terkos pasajı falan.
Ara, arada bir yerdeydi herhalde.
Değil mi?
Evet.
Evet. Orası da mesela önceden çok yani popülerdi, gidilirdi falan böyle uyguna. Gerçekten çok kaliteli.
İnsanlar, insanlar bayram harçlığıyla falan gidiyordu oraya zamanında.
Gerçekten çok kaliteli ürünler falan vardı ama şimdi orada da yok. Burada da.
Neyse kazasız belasız atlatıyoruz gibi.
Bitiyor.
Şimdi gidelim tatlı yiyelim.
Evet. Bir limon vişne alacağım.
Efendim kap külah.
Külah. Bu siyah külahlar nasıl oluyor?
Bitter efendim.
Tamam, siyah olsun, bitterli.
Ne veriyoruz?
Vişne, limon. Teşekkürler. Sen ne istiyorsun?
Ben kaymakla...
Beyefendi size de bitter mi?
Yok, bana kaymakla kavun olsun abi.
Yok.
Külah.
Bitter mi?
Yok yok, normal olsun benimki. Yeter olmaz.
Size bir kaymak.
Aynen, bir de e, kavun.
Evet maşallah. Evet. Efendim bu bizim atasporumuz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Ne kadar?
Türk lirası efendim. yüz kırk beş Türk lirası. Bu fiyatta böyle bir kilo.
Çok lezzetliymiş abi. Eline sağlık. Harika. Harika. Çok güzel tadı.
Efsane bir şey.
Efsane. Efsane.
Onun için çatışmaya giriyorlar.
Yok, gerçekten çok lezzetli.
Külah. Ben hiç bitterli külah yemedim ha.
Bak bakalım beğenecek mi?
Önce dondurmasını yiyeyim, sonra külahına bakarım.
Yorumun ne?
Evet, dondurma aldık. Bitterli külah ve sade normal külah. Ama dondurma çok lezzetli. Her zaman görüyordum. Ee, Çilek Sokağın zaten hemen girişinde bu ana caddenin buradaki tatlıcı dondurmacı. Gerçekten lezzetli.
Al.
Meyve tadı. Zaten meyve tanesi var.
Almadığıma bu zamana kadar pişman olmuşum. Çok lezzetliymiş. Gerçekten iyi.
Evet, ben zaten Oğuz'a söylüyordum hep. Bak burada tatlıcı var. Bir bakalım falan. Ama biz geziyorduk, dönüyorduk. Dönünce ben yoruluyorum diyorum ki boş yere almayalım da. <laughs> Şimdi bugün dedim alalım bir bakalım tadına. Ama güzelmiş.
O zaman afiyet olsun.
Erik. Kirazın kilosu üç yüz elli T L.
üç yüz elli T L.
Çünkü burası Kadıköy. <laughs> Çünkü burası Kasımpaşa değil, Salıpazarı değil.
Welcome to cennet.
Kadıköy.
Tatlılık bir kahvelik daha yerimiz var. Buraya kadar, evet.
Yerimiz. Mis.
Buraya, buraya kadar geldik. Bir waffle yemeden gitmeyiz herhalde.
Her geldiğimizde zaten yiyoruz.
Aynen geldik.
Bir de sizin önünüzde yiyelim.
Hadi bakalım.
Güzel ama lezzetli ama bir tane alacağız. Çünkü gitmez.
Aynen bir tane de soğuk kahve alırız.
Ay.
Değil mi? Bir tane de soğuk kahve, oh, susuzluğumuzu da alır.
<laughs> Tabak. Ya bugün nasıl değil mi o polisler falan?
Bugün ekstra kalabalık.
Hayır, bir şey var. Polisler de vardı.
Maç yok. Bültene baktım. Maç yok şu anda da.
Bilmem. Zaten maç olduğunda bu kadar burada polis olmuyor ki.
Buraya kadar olmaz. Buraya kadar, buraya kadar olmaması lazım.
Bildiğin sokağa şey yapmışlar. Birini sıkıştırmak için kapatmışlar. Yine kuyruk, yine biz. Farkında mısın?
Evet yine
Yine sıra, yine biz.
Bak nasıl kızarmış. Farklı bir tat var. Yani lezzetli bir tat var. Söyleyemiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ama zaten ne olduğunu bilsek, ne olduğunu anlasa herkes yapar.
Evet.
Yapamadığına göre farklı bir şey var yani.
Bize böyle bir bilgi verilmedi o zaman. O zaman ben de bakayım bir tadına.
Neyse tamam hadi.
Hadi o zaman.
Yiyeceğim artık.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Çıktık şimdi waffle'cıdan. Çok lezzetliydi. Zaten daha önceden de gelmiştik. Beğeniyorduk yani burayı. Ama şu an o kadar şiştik ki arka arkaya arka arkaya.
Ama güzeldi.
Kahveden vazgeçtik. Kahve içmeyeceğiz.
Evet.
Vlogu burada bitiriyoruz artık. Akşam oldu zaten. Güzel bir gün geçirdik. İnşallah beğenmişsinizdir. Zaten çok bilindik yerler. Ama illaki gelmeyen, yani tatmayan vardır. Emin olun arkadaşlar, yani çok güzel, çok lezzetli wafflecı. Zaten buraya ben kimi getirdiysem beğendi yani. Waffle'ı çok taze, hamuru. Yani çıtır çıtır. Böyle yumuşak falan değil. Meyveleri de zaten çok taze.
Taze.
Hı hı, çok lezzetli. Güzel bir gündü bizim için. İnşallah beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi,
Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
o zaman görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.